Tabii ki seçimin hemen öncesinde, yani sayılı günler var. İnsanlar, mücadele edenler, gazeteciler, hukukçular, seçim güvenliğiyle ilgili haber yapacak olanlar gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Ama biz biliyoruz ki yani seçimi 14 Mayıs'ı bir siyasi darbe olarak nitelemeleri ve bu operasyonları yani kaybedeceklerini artık onlar da açıkça biliyor. Biz zaten bunu biliyorduk. Alanlardan yaptığımız çalışmalardan her yerde bunu görüyoruz. Bunu artık iktidar da idrak etmiş olmalı ki her yerden saldırmaya başladı. Ve tabii ki ilk hedefi sosyalistler, mücadele edenler oluyor. Ama biz yani her seferinde söyledik, seçime 14 gün kala tekrar söylüyoruz. Onları göndereceğiz. Halkın iradesiyle onları göndereceğiz. Yani darbe imiş, bilmem neymiş. Bu anca onların yani kendilerini avutmaları olabilir. Halk 14 Mayıs'ta sandıklara gidecek ve onları tıpış tıpış gönderecek.
Gözaltına alınan ve tutuklanan arkadaşlarımızın çoğu meşru zeminde hem siyaset yürüten arkadaşlarımız, hem basın emekçisi arkadaşlarımız, hem hukukçu arkadaşlarımız. Toplamına baktığımız zaman seçim süreci arifesinde, seçime çok az bir zaman dilimi kala yapılan bu gözaltı ve gözaltı operasyonu seçim çalışmalarının enerjisini ve sinerjisini sindirmemeye dönük bir tutum. Sandık güvenliğini sağlanmasıyla ilgili sorumluluk alan avukat arkadaşlarımızın gözaltına alınması aslında bir noktada seçim günü sandıklara yönelik bir saldırının da ön hazırlığının yapıldığının bir göstergesi bu. Basın emekçilerine dönük yapılan gözaltı da seçim sürecinde açığa çıkan seçim çalışmaları ve bunların tüm topluma servis edilmesi ve insanların yürütülen bu çalışmalardan bilgisinin olmasının engellenmesine dönük bir çalışmaydı. Gözaltına alınan iki arkadaşımız da örgütlenme eş sözcüsü, merkezi örgütlenme eş sözcüsü arkadaşlarımızdı. Bunlar merkezi düzeyde, meşru zeminde MYK üyelerimiz ve siyaset yapan arkadaşlarımız. Gerekçeleri hiçbir şekilde açıklanmayan, gözaltı gerekçesinin hiçbir şekilde açıklanmayan ve dosyada kısıtlılık gösterilerek arkadaşlarımız gözaltına alındı. Bu arkadaşlarımız aslında bu seçim sürecinin içerisinde hem alanın örgütlenmesi hem bununla beraber kitleyle temasının olduğu, bütün kitlelerin tanıdığı arkadaşlarımız. Bu kişiler varsa yapmış oldukları, onların nezdinde söylüyorum, suç olarak görünen bir şey vardıysa eğer bu arkadaşlarımıza rahatlıkla ulaşılabilirdi. Adresleri belli, yapmış oldukları iş belliydi ama kamuoyu nezdinde bir algı operasyonu yaratmak için Seçime bir 20 gün kala böylesi bir operasyon yaptılar. Ama bizler her zaman şunu söyledik, bizler tutuklansak da, gözaltına alınsak da, baskılara uğrasak da mücadelemizden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Ama onların şu an yapamadıkları işlerin sorumluluğunu aldık ve çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bir an evvel arkadaşlarımızın bırakılması için de elimizden gelen bütün çabayı da sarf edeceğiz.
Bi rastî jî berê dema ku gelê Kurd doza em bêjin mafê xwe bingehîn dikir, digotin gelê bê parast, bê parêzer. Yani gotineke di nav me Kurda de hebû, digot gelekî bê parêzer, yani avukatsız Kürt halkı. İça dema ku mirov wisa li meselê dinere îro parêzer çi? Parêzera parastina mafê em bibêjin gotê binpêkirin dike. Siyasetmedar berdevkê gelê xwe ne. Em bêjin rojnamevan jî ê ku bûyera em bibêjin bi civakê didin nasîn. Yani wextê mirov li van operasyonên qirkirinê dinerê a li ser hem parêzera, hem siyasetmedara, hem hunermenda, hem em bibêjin rojnamevana, evaya qirkirineke bi tevayî ye. Wextê qirkirinek bi tevayî zemîna çi hazir dike? Ger rojnamevan tune be, çar û du em bibêjin ewana dek û dolabên ku çêkirine, provokasyonê ku amade dikin li ser vî gelî bimeşînin, ji bo ku kesek vênanekê xeber. Yani em vana tev de tedbîrê me çi ne? Tedbîrê me gerek e ku em di miqabil van provokasyon, zemînê ku provokasyonê çêdikin, em gerek e bi amadeyî bin, bi baldarî tev bigerin û neyên provokasyonê wan. Yani em ji demê derbasbûyî jî dizanin. Niha ev hêzên ku hûn mesela we pirsî, hêzên ku çêkirine, hêzên tarî, hêzên şerxwaz, ger têkevin dewrê, em dizanin ku berpirsyarê vê hikûmeta AKP û tifaqa wê şer. Em dixwazin navnîşanê biguherin. Yani ji stûyê xwe derxin û navekî din li wan bikin. Lê gereke gelê Kurd neyê wê provokasyonê. Çi dibe bila bibe, çi provokasyon çi dibe bila bibe, çi êrîş bên bêkirin, em dizanin ku berpirsyarê vê û haziriyê vêna, amadeya vêna û pratîka vêna ji hikûmeta AKP û desthilatdariya wê tê organîzekirin. Ji ber vê yekê gereke em hedefa xwe şaş nekin. Em ew çi qasî bixwazin hinek adresên din nîşanî me bidin jî gereke em zanibin ku ev êrîşê ku li ser me bên kirin, provokasyonê ku tên kirin, operasyonê ku tên kirin di pêşberî windaya wan de ye û tirsa wan de ye. Ji ber vê yekê bangawaziya me ji gelê me, hemû xebatkarên me ê ku çar û di ser sandiqa jî görev bistînin, Ê ku nav kolana jî di xebatê dikin û seçim bürosiyê me jî hûn dizanin Sêvînê em bêjin çend sîlah li pêşiya seçim bürosiya me jî hat teqandin. Dîsa li deverên din jî provokasyonê vî rengî tên kirin. Lê gerek em zanibin ku ev hemû haziriya hikûmeta AKP û der û dora wê tifaqa wê nî şerxwaz e. Ji ber ku windabûna wan nêzîk dibe, her windabûn nêzîk dibe, provokasyonê wan jî derdikevin dewrê. Gerek em neyên wêna, em li vir baldarî tev bigerin û wana teşhîr bikin. Yanî her çiqas parêzerê me, rojnamevanên me, siyasetçarî me dixin bin çav jî, em ê mayî jî her yek em dewsa wan dagirin û vê xebata xwe bi serkeftin bi dawî bikin. Yanî tişta ku mirov karê bê bibêje îro ev e. Û her Kurd jî ez bawer im îro di vê hişmendiyê de ye. Dizane, yanî dizane ku hemû lîstokê ku îro tên kirin, hemû provokasyonê ku di nava vê hilbijartinê de pêk tên, operasyonê ku pêk tên, hemû teşkîlata îktîdarê ye, a desthilatdariyê ye û rêbazên wan jî dema ku mero desthilatdariya xwe, dema ji desthilatdariya xwe windakirinê ditirsin, ji ber ku pir karên ne li rê, ne li hiqûqî, ne dadî kirine, hesabê vê jî naxwazin bidin gel. Ji bo vê jî dixwazin hê xerabtir nêz bibin. Lê dîsa jî ew çi dikin bila bikin, wê ev pergala wan ê reş bi destê gelê Kurd, destê gelê Tirkiyeyê, bi destê tifaqa Çepa Keska Demokratîk wê têk herin û wê gelê me wê îdarê îradê nîşan bide. Wê heyfa kayyuma, heyfa girtîgeha, heyfa vê zulmiya ku bi sala li ser civaka me tê meşandin, di vê hilbijartinê de ji desthilatdariyê û tifaqa wê nî şerxwaz hilînê. Ez vê baweriyê de me.
Aslında çok beklemedik ya da çok şaşırdığımız bir durum değil. Seçimler yaklaşırken AKP iktidarının ve ortağı MHP'nin böyle saldırılarının olabileceğini tahmin ediyorduk hepimiz. Çünkü her sıkıştığı anda özellikle Kürt hareketi, Kürt Özgürlük Hareketi ve onun mücadelesini yürüten, bayrağını taşıyan özgür basın emekçileri, avukatlar, sanatçılar ilk hedefte oluyor. Siyasetçiler ilk hedefte oluyor. Çünkü tutunabildiği ve meşruluk sağlayabildiği tek alan şovenizm ve faşist bir şovenizm üzerinden bu hareketliliği ve meşruluğunu sağlamaya devam ettirmeye, o konsolidasyonunu sağlamaya devam ettirmeye çalışıyor. Bir kere daha aynı yöntemi denedi. Bir saldırı hali ve seçimlerde aslında kaybedeceğinin bilinciyle saldırarak püskürtmeye, seçim çalışmasına zarar vermeye, çeşitli gözdağları vermeye yönelik çeşitli hamleler oluyor. Haliyle bu saldırıyı da böyle okumak gerekiyor. Yani bugün birkaç ay önce yine özgür basın emekçilerine çeşitli tutuklama ve gözaltı saldırıları olmuştu. Ondan önce tekrar bir dalgayla aynı ajanslara, Jinnews'e ve Mezopotamya ajanslarına benzer saldırılar olmuştu. Yine dönüp baktığımızda hala susmayan, ısrarla Bir şeyi göstermeye çalışan, halka bir şeyleri göstermeye çalışan bir iradenin karşısında tekrar bir hamle yapıyorlar. Haliyle bu iradeye çarptıkları, bu iradeyle çarpıştıkları bir durum var. Yine keza sanatçılar cephesinden öyle. Yani bugün belki kültür sanat faaliyetleriyle halkın en geniş tabanına sirayet edebildiğimiz çalışma alanı kültür sanat çalışmaları oluyor ve bunu gördükleri yerde direkt sanatçılara saldırıyorlar. Ya da işte avukatlar bizi savunan mahkemelerde, sokakta, bugün milletvekili adaylıklarıyla bizi savunan avukatlarımız, ÖHD'li avukat arkadaşlarımız saldırıya uğruyorlar. Bunların hepsi aslında AKP-MHP'nin kaybettiğini, kaybedeceğinin habercisi saldırılar bir yandan da. Yani faşizmin saldırmaktan başka bir yöntemi yok. Faşizmin yok etmekten başka bir yöntemi yok. Haliyle bu yöntemlere başvurduğu bir gerçek var. Bu saldırıları da öyle değerlendirmek lazım. Keza yine Ezilenler Sosyalist Partisi, Sosyalist Gençlik Dernekleri ve ETA'ya yapılan operasyonu da bu minvalde değerlendirilmeli. Milletvekili adaylarına kadar gözaltına alınan, yani Eskişehir merkezli bir operasyonda gözaltına alınan asılsız bir dizi iddiayla birçok arkadaşımız, 7 arkadaşımızın tutuklandığı bir durum var. Ama sonuçta bu saldırılara da sokakta cevap veren hala güçlü bir irade var. Bugün bu irade Emek ve Özgürlük İttifakı'yla, bugün bu irade Yeşil Sol Parti'nin etrafında genişleyen bir irade olarak karşımıza çıkıyor. AKP de buna çarpıyor, çarpmaya devam edecek diyebilirim.